Çocuğa aşkından yanıyorum dedim. Çocuk itfaiye arabasını alıp geldi. İtfaiyeciymiş. Bir yer falan yanıyor zannetti galiba ama yani ben romantik olsun diye işte aşkından yanıyorum demiştim sadece. Neyse en azından saf ve iyi niyetli olduğunu düşünebiliriz. Baksanıza bana gelirken çiçek getirmiş. Yani first date'imizi bir itfaiye arabasında yapmayı ben de planlamıyordum ama olsun, yine de romantik bir çocuk. Oğlum şimdi de iş yerine mi geldik ya? Tabi çalışkan da birisi yani, sürekli çalışıyor. Ama çalıştığı halde yine bana vakit ayırıyor. Neyse o arabayı park ederken biz de videoya geçelim. Ama tabii ki de videoya geçmeden hemen önce bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı sakın unutmayın, tamam mı? Sonunda park edebildin ya. Hadi o zaman girip bir bakayım iş yeri nasılmış. Beni buraya kadar getirdiğine göre gerçekten yoğun olmalısın. Tabii bir yer yandığı zaman acilen yetişmesi gerekiyor. Ve sanırım kasabadaki tek itfaiyeci benim erkek arkadaşım. Gerçi daha tam sevgili olmadık ama tanışıyoruz işte. Burası bayağı küçük ve tatlı bir yermiş. Koltuğu pek rahat değil ama olsun yine de. Acaba televizyon çalışıyor mu ki ya? Hadi televizyonu aç da bari televizyona bakalım birazcık. Ne yapıyor bu çocuk? Vallahi anlamadım. Galiba üstünü değiştiriyor. Oo, sivitin güzelmiş. Spor takılıyorsun bakıyorum. Bakalım altına ne giyecek? Oo, güzel bir eşofmanmış bu. Beğendim vallahi tarzını. Olur gibi bu çocukla. Ama birazcık daha romantiklik yapması gerekiyor yani. Mesela televizyonda ne açacak? Bu çok önemli bir şey benim için.
Peki aynı evde yaşadınız mı Cemile ile?
Aynı gördüğünüz bildiğiniz gibi.
Hayır, aynı evde.
E?
Oo, o da benimle aynı programları izliyor. Ben galiba gerçek aşkımı buldum arkadaşlar. Bu arada evde birazcık sıkıldık sanki ya. Burada kola varmış. Bence içmemde bir sakınca yoktur değil mi? Vallahi susamıştım da iyi oldu. Birazcık acaba dışarıya mı çıksak ya? Ya da bilgisayara da bakabiliriz. Ama sanırım bu iş bilgisayarı. O da birazcık sıkıcı görünüyor. O zaman ben bıraktım kendimi. Sen beni nereye götürmek istiyorsan götür. Oğlum bu çocuğun sirenleri niye hiç kapanmıyor ya? Bu arada sanırım evine getirdi. Ama daha evin yok ki ya. Bence ne yapalım biliyor musun? Ben de şu yan taraftaki evi satın alayım. Biz hem komşu olalım hem arkadaş olalım. Hem de belki sevgili oluruz yani, orasını bilemeyeceğim. Neyse şimdi yeni bir tane ev yapmak istiyorum. Ama bu seferki evim böyle küçük ve şirin olsun istiyorum. Şöyle bakıyorum evlere. Oğlum bunların hepsi de büyük büyük evler ya. Şu yukarıda bir tane görmüştüm galiba, onu yapacağım. Yeni evimiz yapılıyor.
Bu arada arkadaşımın evine bakın. Bayağı büyük oldu. Bakın benimki de minik ve tatlı bir ev. Biliyorsunuz bir önceki evi pek beğenmemiştim. Ama bence bu ev çok güzel oldu ya. Arka bahçesi bile var. Hem ağaçların arasında hem de mangal bile yakabiliyoruz. O zaman ben şu arkadaşıma sürpriz yapayım. Burada mangal koyayım. Tabii bunları nasıl pişireceğim bilmiyorum ama. Oğlum o da beni arıyor evin içinde ya. Buradayım buradayım, nereye gidiyorsun? Ya görünmüyor muyum acaba, zıpladım o kadar da. Yukarı çıkmaya çalışıyor. Oğlum daha ev vlogunu ben yapmadım ya. Benden önce o girdi evime. Neyse hadi gel de şu barbeküye yardım et. Vallahi ben nasıl pişireceğimi gerçekten bilmiyorum. Ayrıca da kurt gibi acıktım. Buradan derece yükseliyormuş. Vallahi 100 derecede pişer diye düşünüyorum. Ya bu da sandviç yapıp getirmiş bana. Hem first date'imizi itfaiye arabasında yapıyoruz, hem de karnımı doyurmak için bana sandviç yapıp getiriyorsun sadece. Vallahi bir restorana falan götürmen lazımdı, ben sana söyleyeyim yani. Neyse şimdilik sadece karnım doysun istiyorum. Bunlar da ne zaman pişer ki? Burada da şöminemiz var. Şömineyi de yaktım. Vallahi bu akşam çok güzel olacak ya. Her gün tek başıma takılıyordum. Ama bugün yanımda erkek arkadaşım var. O yüzden de çok heyecanlıyım. Bakalım pişmiş mi bunlar? Vallahi pişmiş mi pişmemiş mi anlamadım da galiba biraz daha süresi var. O zaman biz birazcık takılalım. Bakalım beni nereye götürecek? Vallahi sürpriz olan her şeyi çok severim. Şöyle bir dolandık geldik. Şimdi de birazcık evde takılalım değil mi? Zaten evimi ilk defa görüyorum. Vallahi koltuğu falan rahat görünüyor. Oo, tuval bile var. O zaman bir tane resim çizeyim ben buraya. Güneşi de çizelim şöyle. Tamamdır. Vallahi çok güzel oldu. Yani bu birazcık Starving Artist'ten farklı ama olsun. Yine de güzel bir tablo yaptım işte evime. Bakalım tablo nasıl duruyormuş odada. Yani nasıl? Oğlum yaptığım tablo gitti. Ya 2 saattir ben boşuna mı uğraştım ya? Vallahi karnım da acıktı. Evde de bir tek meyve var galiba. Şu elmadan yiyeyim bari birazcık.
Oh, elma da çok lezzetliymiş ha. Buzdolabına bakayım bir de. Oo, yine varmış birkaç bir şey. Pizza falan var işte. Bir de dondurma var. Zaten yaz geldi. Bence dondurmadan yesem birazcık annem kızmaz. O zaman dondurmayı da aldım yanıma. Şimdi dışarı çıkıyorum. Hem de birazını gidip erkek arkadaşıma veririm. Ya sen ne yapıyorsun burada 2 saattir? Daha hala pişmedi mi bunlar? Vallahi ben buna bırakarak çok kötü yaptım. Başına durup pişirmem lazımdı. Bu çocuk nereden çıktı böyle?
Bu çocuk mu? Bu çocuk şey bu.
Baba mı? Nasıl yani? Sen evli miydin? Ayrıca çocuğun da var. Bunu bana nasıl yaparsın ya? Ben itfaiye arabasıyla gelince sen de bana aşkından yanıyorsun zannetmiştim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve daha fazla Brookhaven videosunun gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve ayrıca videoya like atıp kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.